PSA, prostat spesifik antijen olarak bilinen biyokimyasal bir testin kısaltılmış halidir. Dolayısıyla bu test bize normalde belli düzeyde prostat tarafından üretilip kana belli düzeyde salgılanıyor. En önemli özelliği ise prostat kanserini bize çok önceden haber veriyor olabilmesi. Bu testi yaptıran hastalarda şayet PSA yüksekliği saptanırsa ilk aklımıza gelecek ya da dışlamamız gereken hastalık prostat kanseri. Prostat kanserinde hücrede yapısal bir bozukluk meydana geldiği için, yani normal prostat hücresi olmadığı için kana daha fazla PSA geçişi olmaktadır.